Merhaba, ben Aslan Ege. Siz genelde rüyalarınızda ne görüyorsunuz bilmiyorum ama ben bu aralar sürekli parktaki arkadaşlarımı görüyorum. Böyle tuhaf uyuduğuma bakmayın, birazdan uyanırım. Herkese günaydın. Karantina günlerimin 25. günündeyim ve canım çok sıkkın. Bu gelen benim babam. Bu ara her gün görüşüyoruz. Ailem sağ olsun karantina günlerimizde hep benim yanımda. Birlikte oyunlar oynuyoruz, şarkılar söyleyip kitaplar okuyoruz. Ailemin alışveriş için dışarı çıkarken değişik kıyafetler giymesi beni biraz üzüyor. Ama mecburum çünkü sürekli bir şeyler tüketiyorum. Sanırım ileride pilot olabilirim. Çünkü uçakları çok seviyorum. Ama bu aralar hiç uçak göremiyorum. Sırf ailem mutlu olsun diye uçak geçiyormuş gibi yapıyorum.
O da diyor.
Biliyor musunuz, kendi kendime yemek yemeyi bile bugünlerde öğrendim. Ama ailem en çok Instagram kullanmama şaşırdı. E ne yapayım, ben de insanım ve arkadaşlarımı ancak bu şekilde takip edebiliyorum. Telefon kullandığım için lütfen bana kızmayın. Çünkü bunun sebebi sizlersiniz. Bu karantina durumundan siz ne kadar şikayetçiyseniz ben de o kadar şikayetçiyim. Unutmayın, ben 2018 doğumluyum. Ve en önemlisi ben bir park adamıyım. Ve bütün gün evde canım çok sıkılıyor. Keşke dünyayı bize daha temiz bırakabilseydiniz. Bu konuda sizlere gerçekten çok kızgınım. Her neyse. Ben evdeyim, siz de evde kalın.
Anne! Anne!